Merhaba millet. Bugünkü videomuzda multiplayer'da iş çıkmama sorununu çözeceğiz. Arkadaşlar sırayla anlatım yaptım. Belgelerim Euro Truck Simulator iki Config C F G dosyasını giriş yapıyoruz ilk önce. Belgelere giriş yapıyoruz arkadaşlar. Euro Truck Simulator iki Config. Config'i ben daha önceden not defteri olarak açtım. Siz de ona göre ayarlarsınız. Onu nasıl yapılıyor diyerseniz hemen onu da göstereyim. Şuradan geliyorsunuz. Bunu kapat. Özellikler değiştir diyorsunuz arkadaşlar. Not defteri olarak açıyorsunuz bunu. Ben daha önceden açtım. Burada demiş ki g_developer ve g_console konsol kodlarını bulun diyor. Bunları bulalım arkadaşlar direkt. Bunları bulduktan sonra onları bir olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. G-Developer'ı bir olarak değiştiriyoruz. G-Console e, onu da bir olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Kopyala. Bunu da bir olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Hemen değiştirelim. bir olarak değiştiriyoruz. bir olarak değiştiriyoruz. Burada Steam'den oyunu açın. Steam'den oyunu açacaksınız arkadaşlar. Profili seçin. E S C tuşundan altındaki E tuşuna basarak konsolu açın. Açılan pencerede GeForce Economy Reset bir yazıp Enter'e basın arkadaşlar. Bunu ilk önce kopyalıyoruz. Ben bunu videonun altına, şu açıklamaların hepsini videonun altına koyacağım arkadaşlar. Bu konuda sıkıntı çekmezsiniz. Videonun altında video nasıl benim yaptığım, yazdığım, birebir yazdığım yazıyı koyacağım arkadaşlar. Çözümün yazısını koyacağım. Bir o konuda sıkıntı yok. Oyuna geçelim arkadaşlar direkt. Evet millet, oyuna girdik. Dediğim o kodu yazıyoruz arkadaşlar. Kopyalamış inşallah. Evet. Kopyaladım. G dört C Economy Reset'i yazıyoruz arkadaşlar. Enter'e bastığımız anda iş çıkacaktır. İş çıkacaktır arkadaşlar. İşlerimiz gayet güzel bir şekilde çıkacaktır. Bir videomuzun sonuna daha geldik arkadaşlar. Bir dahaki eğitim videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.